Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Wild Wild Riches'ta tam 5000 TL gibi bir bakiyemiz var abi. Bunu 2'ye 3'e katlamaya çalışacağız. Yorumlar kısmındaki güvenli linklerden gelip sizler de oynayabilirsiniz abi. Şöyle 75 betten bir başlayalım. Umarım güzel wild'lar hemen yakalarız. Bonuslar, miniler, majörler gelir abi. Güzel bir kazanç elde ederiz. Derken 63 betten bir wild wild yakaladık. Var mı? Bir şey var abi. Ortaya paramız var mı? Var abi. Sonra bir jackpot var mı? Bak mini kaçtı. Neyse abi, sağlık olsun. Derken tekrar bir wild wild yakaladık. Paran var mı? Güzel abi. Ortaya da ver bir şey. Vermedin. Abi şöyle biralardan bir 400 TL gibi ödeme aldık. Güzel abi. Wild'lar seri seri geliyor. Şöyle bir 80 metten falan bir bonus falan yakalarsak abi. Güzel olur bizim için. Abi 90 metten çeviriyoruz da. Kasamız 3K'ya kadar düştü abi. Tekrar bir wild wild yakaladık. Paran var mı abi? Var. Ortaya da ver abi. Verdin. Sonra bir jackpot'un var mı? Yok. Biralardan bir 800 TL gibi ödeme aldık. Abi kasa 2K'ya kadar düştü. Bir bonus falan şart şu an. Toparlamamız için 72 betten bir wild wild yakaladık. Güzel abi, biralardan devam et bari. Yok abi. Bak majörler. Uzun süredir bir jackpot falan yakalayamıyoruz. Bak şurada bir bira daha olsa. Tekrar bir wild wild yakaladık abi. Bunda var mı bir şeyin? Yok. Bakiyemiz de düştü bayağı abi. Tekrar bir wild wild. Paran var. Ortaya da ver abi güzel bir para. Verdin. Sonra bak mega kaçtı. Güzel abi. Bir tık iyi oldu.
1300 TL gibi bir ödeme aldık abi oradan. Bunda bir bonus görür müyüz? Bir 1000 TL gibi de ödeme aldık abi buradan da. Abi artık bir bonus falan görelim ya. Kasamız bayağı bir eridi abi. Son 2-3 spin hakkımız kaldı derken 54 betten bir wild wild yakaladık. Güzel abi, ortaya var mı paran? Var abi. Sona bir jackpot falan var mı? Ver abi. Yok. 1080 TL gibi ödeme aldık abi. Kasa bir tık düzeldi. En azından bir 15-20 spin atma şansımız var. Güzel abi, ortaya var mı paran? Yok abi. Ortaya bir para alsak sağlam bir ödeme alacaktık. Yok abi, bir türlü bir bonus falan göremiyoruz. Bakiyemiz de bayağı bir eridi. Son iki spin hakkı derken tekrardan bir yok abi. Şu ekrana bir Wild Wild'i versen. Abi sağlık olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. YouTube kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlar kısmındaki linklerden girip sizler de güvenilir bir şekilde oynarsınız. Görüşmek üzere.